Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Onur. Evet arkadaşlar, bugün Heavy Rain'in alternatif sonuyla karşınızdayım. Arkadaşlar, ee, aslında dün ben final yapmıştım Heavy Rain'i. Ama Madison'ı kurtaramamıştım ve internetten araştırmıştım ve Madison'ı kurtarmanın yolu varmış arkadaşlar. Ve katille yüzleşmenin yolu varmış. Ee, yangın çıktığı zaman mister Shelby yangın çıkarmıştı ya kendi binasında. Yapmamız gereken şu arkadaşlar. Başlama menüsüne bir döneyim de. Yapmamız gereken şu arkadaşlar. Ee, hemen buzdolabına saklanmamız lazım mutfağa gidip. Ve kapatmamız lazım kendimizi. Kapattıktan sonra da içindeki malzemeleri çıkarıp ee, buzdolabının içine girip beklememiz lazım. Böyle yaparsak eğer Madison kurtuluyormuş arkadaşlar. İnternetten araştırdım. Bu sonu size çekeyim. Bunu daha da Heavy Rain'i oynamayacağım. Heavy Rain'i final yapmıştım zaten. Size bir alternatif son çekmeye karar verdim. Aslında hafta sonu çekecektim ama daha fazla beklemek istemedim filan. Neyse. Ee, ben şeye geleyim hemen. Bu değil. Katilin mekanı, evet. Kaydetmeyeceğim. Kurtar diyebilirdim aslında ama neyse, kaydetmeyelim. İnşallah haklıdır yani. İnternetteki bilgi, bilgi doğrudur. İnşallah buzdolabına girdiğimiz zaman e, ölmüyormuşuzdur. Ben hiç denemedim. Mutfağa girdim. Mutfakta düşünemedim. Masanın altına girdim. Hani yangın biter diye. Ama öyle olmuyormuş demek ki. Buzdolabına girmek gerekiyormuş. Neyse, size bu sonu çekeyim de Heavy Rain'i bitireceğim sonra zaten. Sonra daha bir sürü planım var arkadaşlar. Life is Strange'e başlayacağım aslında. Başlamayı düşünüyorum. İşte Spider-Man üçe. Öyle. Bakacağız. İnşallah olacak ve Madison yaşayacak inşallah. Bu sonu da göstereceğim size. Cuma on sekiz otuz altı yüz kırk üç bin üç bin beş yüz yetmiş altı. İnşallah bu sonu göstereceğim size. Hadi bakalım. Evet. İlk önce kapıyı çalalım. Olmadı. Tamam. Olmadı. O zaman şey yapacağız. Dur. Oyun kasarsa arada tabii buna yapacak bir şeyim yok. Hadi bakalım. Sizin, size bunu borçluyum arkadaşlar, bu alternatif sonu çekmeye.
You haven't lost your touch, girl.
Hadi bakalım. Madison'ı yaşatmak istiyorum ya.
The Origami Killer's apartment.
Üçü beraber mutlu olsun istiyorum.
There must be something that'll tell me where Sean Mars is.
Tamam. Eve girdik şimdi. Hiç buralara bakınmayacağım. Daha önceden bakındım zaten arkadaşlar. Ee, şurada adamın yeri vardı değil mi? Evet, bunu açalım. Sakin olursak başaracağız.
Cop's uniform.
Madison'ı yaşatacağız.
Always dressed a cop. That's why children went with him. He was dressed as a cop.
Burada bir şey var anlaşılan. Tamam. Hadi başaracağız Madison. Seni yaşatacağım. Evet. Aç bakalım. Oo, evet, gizli yeri burası katilin. Evet. Origami figürlerini burada yetiştiriyormuş, orkidelere. Tamam, inşallah sorun olmadan yapacağız.
Sean Mars. Oh, the lunatic's been watching him drown. But it's some kind of a well filling up with rain, slowly drowning him. Oh, there's not much time left. Shit, it needs a password.
Ee, orkide. Bunun şifresini biliyoruz zaten, Yağmur. Tabii çıkmıyor şu anda. Ee, Max. Evet, bu oldu.
Got it. Max. The name John gave to his paper dogs when he was a child. What the hell is that? An address. It's gotta be where Sean Mars is. Hurry. There's no time to lose.
Tamam. Tamam. Çık o zaman şuradan hemen. Çık da şu oyunun kamera sistemi. Evet. Katil geldi. Dedektif Shelby.
So you found my little secret.
It's over, Scott. All those children killed just to find a father capable of saving his son?
Shut up! You don't understand.
There's one child left. There might still be time to save him. Let him go. Do what your father couldn't do.
Ama bu adam anlamaz ki işte.
Get in there.
Tamam. Tamam. Şimdi acele etmemiz lazım. Yoksa adam şey yapacak. Tamam. Koş Madison, koş koş. Niye bakıyorsun? Tamam. Al şunu. Hadi. Hadi burada ölmeyeceğim. Başaracağım bu sefer lan. Olmuyor, tamam. Arkaya git.
Oyun kasmasa yemin ediyorum şu bölümü geçeceğim de. Oyuna rağmen geçeceğiz bir şekilde. Hadi. Sakin ol şimdi. Hadi bismillah. Hadi. Burayı tamam. Çabuk gitmem lazım buradan. Hadi acele. Acele Madison. Hadi. Evet. Şimdi bu bölüme geldik sıraya yine. Lanet bölüme. Şimdi acilen hemen şeye gitmem lazım ama. Hadi. Hadi Madison. Şimdi. Dur. Oraya değil lan, oraya değil. Oraya değilmiş, dur. Bekle. Dur, sakin ol. Şimdi. Oraya değil abi. Dur. Oraya değil. Hadi, hadi Madison. Tamam, tamam. Hadi buraya kadar geldik. Hadi başaracağız abi. Atlamayacağım tabii ki de oradan. Çünkü o çözüm değil abi. Benim hatam yanlıştır. Tamam. Tamam. Hadi. Tamam. Şimdi hemen şeye gitmem lazım. Buzdolabını aç hemen. Tamam. Tamam. Heh. Tamam. Gir şimdi içeri. Dur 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 dur. Yanlış yaptım Madison. Pardon pardon.
Heh. İnşallah geç kalmadık. Hadi bakalım. Evet, inşallah kurtulduk. Hadi lütfen bak, bu olsun. Evet. Evet. Allah'a şükür kurtulduk ha. Şu Madison'la son bitireyim de daha da bir şey istemiyorum. Şimdi hayattayız. Şimdi ne yapacağız? Acilen kimi arayacağız? Arkadaşlar ben şeyi arayacağım. Şey, e, Jaden'ı ara.
I know where Sean Mars is. I've got to call that F B I guy, Jaden. He's the only one I can trust. He'll be able to save him.
Tamam. Tamam. Şey, nerede? Onayla.
Norman Jayden.
My name is Madison Paige. You don't know me. I'm a journalist. We don't have much time, so listen carefully. Ethan Mars is innocent. The killer's name is Scott Shelby.
Evet.
Sean Mars is at eight fifty-two Theodore Roosevelt Road. You got all that?
Wait, I know this already. I'm on my way to the warehouse. I gotta go.
Tamam, biz de gidelim o zaman. Motora bin abi. Yanlış tuşa bastım. Az daha yine başaramayacaktık emin ediyorum ha. Hadi Madison'la bitireceğiz abicim. Bu sonu size izleteceğim. İnşallah mutlu son yapacağız. Hadi bakalım. Bu sonu izletmeden bitirmek istemiyorum ya Heavy Rain'i. Evet. Ama kaydetmeyeceğim tabii de şeyle, Ethan'la çocuğuyla beraber mutlu son yapacağız. Scott Shelby'yi öldürme konusunda yani o düşecekti yani. O konusunda, o konuda fikrimi değiştirmeyeceğim. Çünkü adam masum bir çocuğu kaçırdı yani. Hiçbir suçu günahı yoktu çocuğun yani. Neyse. Çok konuştum arkadaşlar, kusura bakmayın. İnşallah şimdi farklı bir son oynayacağız. Evet, biz de geldik artık. Cuma on dokuz yirmi iki, yüz kırk sekiz bin beş bin üç yüz doksan iki milimetre. Orada buzdolabına saklanmak akıllıca aslında. Yangın bitene kadar orada saklanırdık. Neyse. Geldik. Evet hadi. Kasması oyun aslında daha iyi olacak da. Hadi Madison yürü. Yürü yürü.
Tamam hadi başaracağız abi. Başaracağız da şu oyun kasmasa yemin ediyorum. Yağmurdan dolayı kasıyor aslında.
Sean? Sean, hang on.
Tamam.
I'll get you out.
Hadi.
Did you find Sean Mars?
He's stuck in the well. He's drowning. Quick, help me get him out of here.
Allah kahretsin. Tamam gel bakalım. Tamam şimdi dikkatli olmamız lazım. Çok zor. Kalk kalk Norman. Tamam. Tamam.
Holy Christ. Hang on, kid. I'll get you out of there.
Çıkar şu silahı. Şimdi dene. Dur yanlış tuşa bastım.
Ah!
Tamam. Hadi. Çıkar.
Ah! Shit. He's not breathing. He's not breathing.
Tamam ne yapacağız? Dur medicine. Allah.
Tamam, dur.
Come on, breathe. Breathe.
Tamam, dur.
Oh, you're okay, Sean. You're okay. <sighs> You're safe now. You're safe.
Tamam. Sıra burada. Ne yapacağız lan şimdi? Ne? Ya? Hak ettin sen bunu Dedektif Shelby.
Ne oldu la? Hak ettim bunu, kusura bakma. Madison'ı öldürmeye çalıştı ya pislik. İyi Madison'ı yaşattık ya. Bu sonu izletmeden size veda etmek istemedim. Oh, Madison'ı yaşattık. Bakalım şimdi hikaye nasıl bitiyormuş. Bakalım hep beraber. Oyun zaten video olarak kaydediyorum onu.
There was general relief this morning when police announced that they had found Sean Mars alive more than four days after his disappearance.
Neyse.
Mars had been imprisoned in a well by the man known as the Origami Killer. The successful resolution of this case was made possible only by the bravery and tenacity of Norman Jayden, an F B I profiler brought in to help local police. State-of-the-art technology and his own investigator's flair allowed him to track down the killer. Our main headline today: it is reported that the police have identified the man thought to be the Origami Killer. Scott Shelby, forty-eight, is a former police lieutenant who claimed to be a private eye hired by the families of the killer's victims. Shelby was killed during a massive police operation, but further details have not yet been released to the public.
Tamam. Madison'ın ha- ölüm haberi gelmedi neyse ki ya. Kurtardık ya çünkü. Evet, bu sefer Madison da yanımızda değil mi? Bu sonu çekmek istemiştim arkadaşlar ya.
Let's just say a friend of a friend let me jump in line. If we like it, it's ours.
Ay be. Bu sonu çekmek istemiştim. Güzel oldu ya. Kaydetmedim oyunu ama olsun. Bu videoyu siz izleyebileceksiniz.
Hey, Dad! I think I found my room!
Well, what do you think?
It's perfect, Ethan.
Mutlu olmayı hak ediyorsun be Ethan.
We'll be able to forget what happened.
Evet.
We'll lead a normal life. And one day it'll all just seem like a bad dream.
Haklısın.
We've earned the right to be happy now, Ethan.
Ha, vay be.
All three of us.
<laughs> Bu son daha güzel ya. Madison'ın yaşaması iyiydi ya. Hak ediyordu. Madison yaşamayı hak ediyordu.
Evet, yine talk show programı değil mi? Let's Talk Tonight.
Our guest today is on the cover of today's World Magazine this week and has been hailed by the whole nation as a new hero for our times. Astonishingly, he almost single-handedly ended the sinister series of killings by the man known as the Origami Killer and saved the life of young Shaun Marsh. His determination, courage, and intelligence have won our admiration. Norman Jayden, good evening.
Jayden burada niye konuşmuyor anlamadım. Niye kesiyorlar bu sahneyi? Bunu pek anlamadım. Eğer biliyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Soru konuşma programı değil mi bu yani? Bir garip yani. Hem burayı biliyorum değil mi? Tripto'yu çöpe atıyordu. Ona ihtiyacı yoktu herhalde daha. Evet. Buna daha ihtiyacı yoktu. Niye böyle bir şey yaptıysa? Yine ki kendinden geçerse ne olacak? Neyse dur bakalım bitti mi oyun? Aa evet, bu sahneyi hatırlıyorum. Çalışırken tanklar görüyordu değil mi? Gözlüğünü çıkardığında da tanklar görüyordu. Evet. Evet bakın. Evet, Shaun Mars davası neyse ki kapandı. Artık mutlu son yaptık. Aa yine bak gözlüğü çıkardık. Niye böyle oldu bu? Adam hayali tanklar görüyor ha. Şeyde, masasında. Evet, yine geldik aynı sahneye. Lauren şeyin mezarına tükürüyordu değil mi Scott'ı? Evet. Ama hak etmişti Scott bunu. Eğer yalan söylemeseydi, teslim olsaydı hiçbirisi olmayacaktı bunların.
You killed my son, Scott. Were you thinking about that when you held me in your arms?
I don't know why you did all this. Nothing can justify it anyway. I feel nothing but contempt for you. Nothing but contempt.
Evet, Scott öldü. Vurmasaydım da ya tutuklanacaktı da. Yani düşünüyorum da. Evet, oyun bitti arkadaşlar.
I want to see that again. I'm a father too.
Ben buraları keseyim de en iyisi. Şimdi bir videoyu durdurup geliyorum hemen. Şuralar geçsin arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten oyun bitti zaten. Mutlu son yaptık. Çok güzel oldu gerçekten de. Ben videoyu durdurup geliyorum hemen oyun sonunda. Evet arkadaşlar, geldim. Alternatif sonunda oynamış olduk sizinle. Çünkü oynamasaydım içimde kalacaktı gerçekten de. Çok güzel bir oyundu gerçekten de bu oyun. Tabii kaydetmedik bölümü. Ama tabii ki siz video olarak izleyebileceksiniz. Oyun gerçekten de muazzam. Müzikleri olsun, her şey olsun. Bu oyunu özleyeceğim ya. Bonuslar var. Bir sürü bonus var bakın. Perde arkası var. Neyse bunlara bakarsak şimdi video çok e, fazla olur. Siz oyunu oynadıysanız e, şey yaparsınız. Ona ne diyorlar? E, oyunun sonunda bunlara bakarsanız ben geri çıkıyorum şimdi. Niye geri çıkmıyor bu? Bir dakika. Allah Allah. Niye böyle oldu şimdi? Niye geri çıkmıyor bu? Bismillah. Bir dakika. Heavy Rain'in fragmanı var.
Are you prepared to suffer to save your son? You have five minutes to cut off the last section of one of your fingers in front of the camera.
Neyse fragmanını izleyin de be.
If you succeed, you will get your reward.
Mister Mars, can you confirm that your son has Do you think your son is still alive?
Aa, evet böyle oyun demek ha.
Do they think it's the origami killer?
But it is a possibility.
Origami katili sen misin?
My name is Scott Shelby.
Eski.
I'm a private detective. I'm investigating the case of the Origami Killer.
My name is Madison Paige. I'm a journalist. I suppose I like to play the guardian angel.
Evet.
Agent Norman Jayden, F B I. Tell me what you know.
Ethan Mars has had psychological problems since his first son died. Feels responsible for his death. After one of our usual sessions, I found this on the floor. It must have fallen out of his pocket.
And origami figürü.
It looks like we got our origami killer.
I want you to assign every available man to finding Ethan Mars, and if he moves, we know about it.
Abi çok başarılı bu oyun ya.
Is it true? Are you the killer, Ethan?
Aslında Detroit'te oynamayı isterdim de arkadaşlar.
The killer is walking around free as we speak.
Ethan Mars is innocent. I can prove it.
Evet, çok güzel ya. P C'ye de çıkmış bu oyun. Buy now the buy now on the Epic Stand. Yes. Ha, şimdi oldu arkadaşlar. Niye olmadı daha öncesinde? Oyun çıldırıyor arada ya. Neyse, ben size veda edeyim. Life is Strange'e başlayacağım bundan sonra. Size bu alternatif sonu çekmek istemiştim. Yoksa içimde kalacaktı arkadaşlar. Neyse, artık bundan sonraki serilerde görüşeceğiz arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz.